bin dokuz yüz seksenlerin ortalarında Los Angeles sokakları bir adamın gölgesinde titriyordu. Richard Ramirez, namı diğer Gece Avcısı. Onun soğukkanlı cinayetleri ve şeytani ritüelleri tüm ülkeyi dehşete düşürdü.
Today, the search for California's Night Stalker continues.
Peki bu acımasız katilin beden dili, iç dünyası hakkında bize neler söylüyor? Bu videoda Richard Ramirez'in röportajlarını ve mahkeme görüntülerini analiz ederek onun zihnine bir yolculuk yapacağız. Gerçek duygularını saklayabiliyor muydu, yoksa beden dili onu ele mi veriyordu? Gece Avcısının gerçek yüzünü birlikte keşfedelim.
A serial killer comes about by circumstances and like a, a recipe: poverty, drugs, child abuse. These things, you know, are, contribute to a person. Uh,
Richard Ramirez'in "contribute to a person" ifadesinden hemen sonra sol dudak kenarının kısa süreli geri çekilmesi dikkat çekici bir detaydır. Mikro ifadelerde bu hareket genellikle küçümseme ile ilişkilendirilir. Yani Ramirez burada suçun sosyal faktörlerden kaynaklandığını söylerken aslında bu fikri hafife alıyor.
to a person's frustration and anger. And, uh, and uh, at some point in life, he explodes.
Ancak hemen ardından gelen "to a person's frustration and anger" kısmında kaşlarının yukarı kalkması onun bu duygulara vurgu yapmak istediğini gösteriyor. Öfke ve hayal kırıklığını mantıklı bir süreç olarak sunuyor. He explodes demeden hemen önce dudaklarını yalaması ise gerilim, kaygı ve konuyla ilgili içsel bir heyecan yaşadığını gösterir.
I didn't particularly care for people.
Bu cümlede particularly kelimesini söylerken Ramirez gözlerini kısa süreyle kapatıyor. Kaşları yukarı kalkıyor ve çenesini aşağı eğerek göz temasını kesiyor. Bu hareketlerin kombinasyonu konuya karşı net bir tavır aldığını ancak bilinçaltında bir rahatsızlık duyabileceğini gösteriyor. Özellikle gözlerini kapatma hareketi duygusal bir süreçten geçtiğini veya konu hakkında düşünmek istemediğini gösterir. Çene aşağı inip sonra dikleştiğinde bir tür üstünlük veya meydan okuma hissi yaratmaya çalıştığını düşünebiliriz.
Why on earth would you have hurt those people? Why did you kill those people?
Uh, no comments, no comments. I, I cannot answer that at this time.
Gazeteci bu soruları sorduğunda Ramirez önce gözlerini sol yukarıya kaydırıyor. Bu genellikle gerçek anıları hatırlamak yerine bir hikaye oluşturma çabasıyla ilişkilidir. Daha da ilginç olanı ikinci sorunun başında çift taraflı bir gülümseme yapması. Bu genellikle alaycı bir memnuniyet veya üstünlük hissiyle bağlantılıdır. No comments derken önce elini ağzına götürerek kısmen yüzünü gizliyor ve sonra sağ dudak kenarını geri çekerek çenesini ovuşturmaya başlıyor. Bu iki hareket hem bir şeyleri saklamak isteme hem de küçümseme anlamına gelir. Bu cümlenin sonunda sol elini çenesinden çekip sola doğru açması konunun kapandığına dair güçlü bir sinyal verme çabasıdır. Ramirez burada kontrolün kendisinde olduğunu ve soruların onu rahatsız etmediğini göstermeye çalışıyor.
I believe in the, in the evil in human nature. This is a wicked, wicked world. And, uh, in a wicked world, you, wicked people are born. I'm not gonna blame society, or my race, or people, or anything. Uh, it, it is up to the individual like myself uh, to, to keep on knocking on, on whatever door they wanna get into.
Bu cümlede eli çenesinde düşünceli bir pozda duruyor ancak hafifçe çenesini okşuyor. Bu, konunun onun için önemli olduğu ama aynı zamanda bir üstünlük göstergesi içerdiği anlamına gelir. Society kelimesini söylediği an üst dudağının kalkması ve burnunun gerilmesi beden dili açısından tiksinme veya iğrenme ifadesidir. Aslında toplumu suçlamadığını söylese de bilinçaltında ondan hoşlanmadığını gösteren bir mikro ifadedir. Gözlerinin sol aşağı kayması bu konunun onun için duygusal veya içsel bir bağ taşıdığını gösterir. Ancak it's up to the individual dediği anda sol elini aktif bir şekilde kullanmaya başlaması ve göz temasını kesmemesi bu noktada kontrolü elinde tutmak istediğini gösteriyor.
As far as Satan is concerned, I, I believe uh, in a malevolent being. Uh, his description eludes me, but I, I have felt powers that are evil.
Bu ifadeyi kullanırken göz temasından kaçınıyor, göz kırpma sayısı artıyor. Ancak malevolent kelimesinde aniden göz temasını kuruyor. Bu, bu kelimenin onun için özel bir anlam taşıdığını ve bilinçli olarak vurgulamak istediğini gösteriyor. Gözlerini sol yukarı kaydırarak bir anlık düşünme hareketi yapması aslında hikaye oluşturma eğilimiyle paralel olabilir.
His description eludes me.
Bu cümlede geriye çekilmesi ve göz temasını devam ettirmesi söylediklerine güçlü bir vurgu yapmak için yapılan bilinçli bir harekettir. Başını yukarı aşağı sallayarak onay verme hareketi yapması kendisini bu kavramlarla özdeşleştirdiğini gösterir.
I don't care about myself, really. You know, I don't care about what happens to me. I never did, really.
Bu noktada göz temasını sürdürüyor ancak kafasını sağa sola sallıyor ve sol dudak kenarını geriye çekiyor. Kafa sallama hareketi genellikle ironik veya inançsızlık gösteren bir harekettir. Çenesini yukarı kaldırması ise kontrolü kaybetmediğini ve duygusuz olduğunu gösterme çabası olabilir. Ancak bu hareketin tekrar çeneyi normal hizaya getirilerek tamamlanması söylediklerinin kesinlik taşıdığını karşı tarafa göstermek için yapılmış olabilir. Bu noktada göz teması kurmaya devam etmesi onun bu söylemi doğrudan karşı tarafa aktarma çabası içinde olduğunu gösteriyor. Gerçekten umursamıyor mu yoksa kendini bu şekilde tanımlamak mı istiyor? Bu büyük bir soru işareti olarak kalmaya devam ediyor. Bu noktaya kadar Ramirez'in beden diliyle verdiği sinyalleri ve söyledikleriyle oluşturduğu psikolojik portreyi birleştirdiğimizde ortaya derin bir manipülasyon yeteneği, Üstünlük algısı, duygusal kopukluk ve şiddeti rasyonalize etme eğilimi çıkan bir profil görüyoruz. Şimdiye kadar incelediğimiz tüm kesitlerde Ramirez'in duygularını ne kadar bastırdığı ve beden diliyle nasıl çelişkili mesajlar verdiği net bir şekilde görülüyor. Arka planda gördüğünüz görüntülerde Ramirez'in mahkemede bile kontrol elinde tutmaya çalıştığına dikkat çekilebilir. Beden dili onun pişmanlık duymadığını ve kendisini bir otorite olarak göstermeye çalıştığını net bir şekilde ortaya koyuyor. Eğer bu tarz analizlerin devam etmesini istiyorsanız videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Sesot hapishanesindeki mahkumların beden dili analizi videosuna da göz atabilirsiniz. Esen kalın.